Hakk'ın itaatkar kullarının münacatı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sana layık olduğun surette ibadetü taatte bulunabilmemiz için bize yol göster. Masiyet mahallerine düşmemize müsaade etme ve bizi öyle yerlerden fersah fersah uzak tut. Rızana, hoşnutluğuna ulaşmamıza engel olan şeyleri yolumuzdan kaldır. İşin nihayetinde de bizi cennetlerinin en güzelleriyle sevindir. Rabbimiz, Rabbimiz, şek ve şüpheler durmadan fitneleri körüklüyor. Senin dupduru ve tertemiz lütuflarının saffetini bulandırmaya çalışıyorlar. Sen basiretlerimizin üzerindeki şek ve şüphe bulutlarını kaldır. Kalplerimizi kaplayan perdeleri aç. Vicdanlarımızdaki batıl izlerini sök at. Ve içimize bütünüyle hak ve hakikat duygusunu perçinle. Ey rahmeti sonsuz! Bizleri necat ve felah limanına yanaşan geminin yolcularından eyle. Gönüllerimize sana dua dua yalvarmanın lezzetini duyur. Muhabbet ve sevgi havuzlarından doyasıya içmeyi lütfet. Seni sevmenin ve sana kurbiyetin halavetiyle sinelerimizi doldur. Üzerimizden inayetini esirgeme. Esirgeme ki gayretlerimiz sırf rızan için, himmetimiz de yalnız sana hizmet yolunda olsun.
Niyetlerimizde ihlaslı ve samimi olmayı müyesser eyle. Ya Rab, biz seninle varız ve senin için varız. Sana ulaşabilmek için de yine senden başka bir vesilemiz yoktur. Ya Rabbena ve ya İlahena, bizleri de yüce kitabında zikrettiğin Mustafeynel Ahyar, seçkin ve hayırlı kullarından eyle ya Rab. Bizi destekle ki yolumuz hep salaha, salihata, iyiliğe kilitlenmiş kullarının yolu olsun. Hep asil davranışların peşinde koşalım. Her zaman hayır istikametinde yarışalım. Ömrümüz faniyatu zailat, gelip geçici şeyler peşinde değil, derecelerimizin yükselmesine vesile olacak bakiyatu salihat, ahirette işe yarayacak salih ameller arkasında geçsin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimiz, sen her şeye kadirsin. Bizim dualarımıza icabette bulunmak da sana asla zor gelmez. Ne olur ya Rab, niyazımızı kabul buyur ve bizi haybet, hüsran ve inkisar hayale uğratma.